Merhabalar sevgili Paraksilen Kimya izleyicileri. Biliyorsunuz kaç zamandır topluluktan anketle mini sorular, mini bilgiler hatırlatıyorum. Genelde çoğu kişi doğru yapıyor. Yanlış yapanlar da seçeneklerden veya anketin yorumlarından doğruyu öğreniyor. Yalnız en son sorduğum soruda yanlış yapılma oranı biraz fazla. Bu yüzden ufak bir videoyla hemen bunu hatırlatmak istedim. Şöyle göstereyim öncelikle soruyu. Bu değil, bu bugün sorduğum. Buna da cevap verirseniz sevinirim. Buradan hemen hemen şöyle bakacak olursak. Şuradan. Soru şuydu. Aşağıdakilerden hangisi daha iyi yükseltgendir? Video izlediyseniz yükseltgen, yükseltgenen değil. Karşıdakini yükseltgen, karşıdakinin yükseltgenmesini sağlayan, yani kendisi indirgenen, kendisi elektron alan. Soru bize diyor ki hangisi daha iyi elektron alır? Hangisinin elektron alma isteği daha yüksektir? Ve ne yazık ki ezberci zihniyetle konuyu çalışan, konunun mantığını kavramayan %70'lik bir kesim florür iyonu dedi. Bakın özellikle yazdım. Florür iyonu. Arkadaşlar yükseltgen olmak, yani bir daha söylüyorum, karşıdakini yükseltgemek kendisinin elektron almasını gerektirir. Florür iyonu, flor eksi iyonu elektron alamaz, elektron almış zaten. Flor atomu olsa okey bebeğim çok iyi yükseltgendir, çok iyi indirgendir deriz. Ama florun elektron alabilecek yeri yok. Bakın pillerde de bu ayrıntı çok önemli. Bu soruyu sizi düşürmek için sormadım. Elinizdeki maddenin sadece aktiflik değerine bakmayın. Yükseltgenebilir mi, indirgenebilir mi diye bakmanız lazım. Mesela bir katot kabında çubuk bakır, çözelti çinko olsun. Acaba çinko mu katot, bakır mı katot? Çinko katot. Bakır çubuk katot olamaz. Çünkü çubuk elektron alamaz. Metaller elektron alıp eksi olmaz. Katotun daima çözeltide olmasının sebebi çözeltideki metal iyonu elektron alabilir. Çubuk elektron alamaz. Burada da aynı şey. F eksi elektron alamaz, zaten almış. Yani elektrokimyada bir şeyin aktifliğinin yanında o olayı yapabilir mi? Bu önemli. Flor çok iyi yükseltgendir, çok iyi elektron alır ama flor eksi elektron alamaz ki. Flor eksi yükseltgen değildir, olamaz. Elektron alma imkanı yok. Yani burada ben florun yanına sodyum, sodyum olmaz, metal elektron almaz da hidrojen de koysam hidrojen H2 flordan daha iyi yükseltgendir. Çünkü H2 elektron alabilir. Flor eksi elektron alamaz. Lütfen dikkat edelim bu tip şeylerde. Hemen atlamayalım. Kimya ve elektrikte yaptığınız, söylediğiniz şey deney sistemi olarak mantıklı mı? Yükseltgenir dediğiniz şey ortamda var mı? Elektron verebilecek bir durumda mı? Deney sisteminde uygun mu? İndirgen dediğiniz şey ortamda mı? İndirgenebilecek dediğiniz şey ortamda elektron alabilecek durumda mı? Buna dikkat ederek soruları çözün. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Anketlerde görüşelim yine, olur mu?